on Mayıs iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Evet, güzel insanlar, yürüyen insanlar, hasta olup tedavi gören güzel kalpli insanlar, sizlere selam olsun diyorum. Şifalar diliyorum. Bugün öğlenleyin, dün çok sıcaktı. Bugün biraz daha düşük dereceli ama sıcak ama hafif esiyor, güzel. Onun için bugün de biraz e, böyle yürüyüşüme devam ediyorum. E, çoğu zaman belki e, video şey paylaşmıyorum, canlı yayın yapmıyorum ama yürümek güzel, gerçekten öyle. En sevdiğim şeylerden birisi bu yürümek. Güzel insanlar, sizler tedavi görenler özellikle e, şifa dileklerimi iletirken moralinizi yüksek tutmaya çalışın, onu biliyorsunuz. Bunun en büyük ilacı morali yüksek tutmak, moralli olabilmek. Bunu yakalayabiliriz. Telaş etmeden. Kolay değil, nefis. Çünkü yani kimse ölmeyi istemez. Hiç kimse istemiyor. İstemez yani ama ama bunun bir gerçek olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Ee, ona göre de kaliteli bir şekilde yaşamamız gerektiğini e, öğrenmemiz gerekiyor. Çoğunuz biliyorsunuz zaten. Ben de bugün de e, yürüyorum. Yani bugün iyi. Gölgede gölgede yürüyorum. E, çok sıcak olduğu zaman mutlaka çıkılmıyor. Çıkamıyorum. Görüyorsunuz insanlar böyle şeylerin altında. Evet. İnsanlar evet. Gölgeden, gölgeden devam böyle. Sizler de inşallah yürüyün, sağlığınıza sağlık katmaya çalışın. Şu kısacık ömrümüzü sağlıklı şekilde geçirebilmek, sağlıklı şekilde yaşayabilmek herkesin isteğidir, duasıdır, çabasıdır. Onu hepimiz biliyoruz. Elimizden geldiğince kötü alışkanlıklardan, sigara, alkol ve kötü alışkanlıklardan, e, tabiriyle dondurulmuş gıdalardan, yapay yapay şeylerden uzak, kimyasallı şeylerden uzak durmamız gerektiğini biliyoruz ama çoğu şeyden mutlaka bunlardan kaçamıyoruz. Onun için hastalıklar çok arttı. Hastaneler, e, yani tabiri caizse hastaneler hınca hınç dolu. Çünkü insanlar hasta oldu. Hasta edildi. Yani bu sadece Sadece yeme içmekle değil, yaşam tarzıyla ilgili, ülkenin bile, ülkenin, ülkenin yaşam tarzıyla ilgili, ülkenin ekonomisiyle ilgili. Çünkü protein almayan, vitamin almayan vücut, e, magnezyumunu ve çeşitli minerallerini, şeylerini almayan vücut ne olacak? E, hastalanacak. Onun için e, sadece ekmek yemekle, makarna yerim, e, işte ben bilmem neyim, e, ben şey vermem veya benim canımdan alsın, e, ona versin demekle olmuyor bu işler. Olmuyor. Bunlar e, sadece cehaletin şeyleridir bunlar. Herkes, Allah herkese bir ömür vermiş, onu yaşayacak, gidecek. Onun da hesabı var. Onun da hesabını e, vereceğiz Allah'a yani. Emanet vermiş bize ki onu da alacak. Onun için sağlıklı bir şekilde olabilmemiz için tepeden tırnağa iyi olmamız gerektiğini e, bilmemiz gerekiyor. E, ama bazen de elimizde olmuyor güzel insanlar. Evet, sizlere yine İzmir'den herkese selamlar. Ben de yürüyorum, ben de yürüyorum diyenleri bu videonun altına kısa yazarlarsa sevinirim. Kimler yürüyor, kimler yürümüyor. Hadi bakalım, görüşürüz inşallah. İzmir'den selamlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.